وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de iman eden kullarına hitaben diyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ey iman edenler, sizden öncekilerine farz kılındığı gibi oruç da sizin üzerinize farz kılındı diyor. Leallekum tettekûn. Umulur ki sakınırsınız, takva ehli olursunuz diyor. Orucun bizim üzerimizdeki gayesi, Allah Azze ve Celle'nin haber verdiği üzere tek bir gayesi var. Leallekum tettekûn. Umulur ki takvaya erişirsiniz diyor. Bizim orucumuzun tek bir gayesi var. Niçin oruç tutuyoruz bir ay boyunca? Takvaya erişin diye. Ramazan bitiyor, kurban geliyor. Kurban kesmemizin amacı ne? O da takva. Demiyor mu Allah Azze ve Celle? Sizin kurbanlarınızın ne eti ne de kanı Allah'a ulaşır diyor. Allah'a ulaşan tek şey sizin takvanızdır diyor. Yani senin Ramazan orucunu bir ay boyunca, belirli saatler boyunca kendini yemeden, içmeden, cinsi münasebetten uzak tutman sadece takvaya erişmen için. Senin kurban kesmen takvaya erişmen için. Yoksa kasapta da et var değil mi? Her gün var. Senenin her günü var. Kasaptan istediğin zaman et alabiliyorsun. Ancak kurbandaki asıl gaye nedir? O hayvanı boğazlayıp kesmek takvaya ulaşmaktır diyor. Bu sebeple de onların ne eti ne de kanı Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan takvadır diyor.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.